Merhaba, ben Ceren Adıyaman Kahta Şehit Muhammet Fatih Safitürk İlkokulu'nda okuyorum. Bu projede öğretmenlerim ve öğrenci arkadaşlarımla yer aldığım için çok mutluyum.
Merhaba, ben Rana. Adıyaman Kahta Şehit Muhammet Fatih Safitürk İlkokulu'nda okuyorum. Bu projede öğretmenlerim ve öğrenci arkadaşlarımla yer aldığım için çok mutluyum.
Merhaba, ben Bahar. Adıyaman Kahta Şehit Muhammed Fatih Safitürk İlkokulu'nda okuyorum. Bu projede öğretmenlerim ve öğrenci arkadaşlarımla yer aldığım için çok mutluyum.
Merhaba, ben Irmak. Adıyaman Kahta Şehit Muhammet Fatih Safitürk İlkokulu'nda okuyorum. Bu projede öğretmenlerim ve öğrenci arkadaşlarımla yer aldığım için çok mutluyum.
Merhaba, ben Taha Adıyaman Kahta Şehit Muhammed Fatih Safitürk İlkokulu'nda okuyorum. Bu projede öğretmenim ve öğrenci arkadaşlarımla yer aldığım için çok mutluyum.